Sallıyor yine.
Aha.
Oha.
Çok güzel kafa atıyor. Herkese selamlar. Ee, ben Gökhan Ertosun. Yanımda değerli dostum, kaptanım, canım ciğerim Mehmet Sezgin Saman var. Abi neredeyiz?
Neredeyiz? Bugün Patara'dayız. Ee, güzel bir mera, güzel bir doğa, güzel bir ortam. Ee, Karadere plajındayız.
Evet.
Karadere plajının batısındayız. Ee, güzel çekimlerimizi yapıyoruz.
Ya aynen aynen.
Kampımızı kuracağız.
Şimdi şey e, çok rüzgar var. Biz biraz havalara, havaya rüzgar durumuna baktık ama beklediğimizden biraz daha fazla rüzgar var. Akşam saatlerine doğru rüzgar kesecek.
Evet.
Şu anda saat on beş. E, o yüzden birazcık daha oyalanacağız e, kamp kurmak için. E, Patara'dayız. Çok uzun zamandır istediğimiz bir meraydı burası.
Evet.
Daha önce birkaç kez yoklamalar yaptık. Bugün e, Sezgin'le beraber geldik. Hatta Yelemez Oto'nun çekim ekibi falan komple herkes burada. E, hep beraber onlar Mustang'i çekiyorlar. Biz e, avımızı çekeceğiz inşallah. E, bakalım göreceğiz. E, inşallah keyifli bir av olur. Aradan yaklaşık iki saat geçti. E, rüzgar bayağı bir hafifledi. Bir saate, bir buçuk saate kadar daha bir hafifleyecek, hafifleyecek. Biz de e, obayı kurmaya başladık. Şöyle bak, arkadaşları bir al. Ben e, kamış olarak parçalı Sinetik kullanıyorum. Sinetik'in Kayman Evolution seksen altı sıfır üç. Bu bayağı güzel bir kamış. Çok da memnunum. Birkaç yıldır da kullanıyorum bunu. Sezgin de balta kullanıyor.
Ben direkt dalaşamam.
<laughs> Avcı toplayıcı kaptanım benim. Diğer kamışım da Sinetik ee, seksen altı on dokuz. Bu da böyle siyah bir arkadaş. Bu da parçalı.
İkisinden de çok memnunum. Makine olarak Shimano Ultegra on dört bin. Zaten vazgeçilmezimiz.
S C mi, X S B mi?
Öyle bir şey. X S C, S L X.
Reis şey nerede?
Bunlar da canımız ciğerimiz makineler. İpler de Shimano Kairiki. Zıt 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 bilen bilir. <laughs> Bir tanesini alayım canım. Her şey beklemediğimiz bir an çalan zil sesiyle <laughs> atlayan yürekler.
Değişiyordu.
Biz turnuvada abi diyordu ya, sevdamız bu. Aynen sevdamız bu ya. Çok güzel bir benzetmede bulunmuş kendisi, sağ olsun. Yoksa ne işimiz var? iki yüz bilmem kaç kilometre ötede bu rüzgarda bu sahilde. Ben takımları bir kurayım. Yem sararken tekrar konuşuruz.
Tamamdır.
Sağ olsun sevgili kardeşimiz Barış Gürlevik e, hediye ettiği bir kufa, kofana takımım var. E, alt kösteği bu şekilde bağladım. Buna da bir sardalya bağlayacağım. Nasıl yapacağım? Bu şekilde balığı aldım. Şöyle şu taraftan yapar isem zorluyor. Allah belanı vermesin, altıma sıçtım. Harbiden korktum ama. İşte Yılmaz Özdemir, insanın yalnız sardalyalar bayağı <laughs> canı çıkmış vaziyetteymiş. Harbiden sardalyaların canı çıkmış. <laughs> Şokluydu bunlar. Başka bulamadık gelirken. İnşallah bir işe yarar. Bu köpek bu arada hırsız ha. Böyle var ya, bir şeyinizi bırakırsanız alır götürür bu hayvan. Çok zalımdır ha, dikkatli olun. Şimdi öğrendiğimiz kadarıyla bu merada yüz yüz elli metrelere Allah ne verdiyse savurmanın da çok bir şeyi yok. Balık aslında dalganın kırıldığı noktalarda. Çok da e, öyle çok uzakta değil diye tahmin ediyoruz inşallah. Tabii bu arada arkadaşlar şöyle, ben bu iş böyle yapılır diye video çekmiyorum. Ben böyle yapıyorum diye video çekiyorum. Bu yanlış olabilir, doğru olabilir, hatalı olabilir, eksik olabilir, iyi olabilir, kötü olabilir. Ama ben ben bu şekilde yapıyorum diye e, böyle bir e, video günlüğü tutuyorum. Beğenip beğenmemek size kalmış. Çekil oradan. Sakın ısırma onu. Ya Allah, bismillah. Bir dipnot daha var. Çok önemli. Bunu zaten sörf avı yapanların çoğu biliyor. Kalamanızı ayarlamazsanız oraya o balık gider, kopartır geçer. Zaten kırk yılda bir büyükçe bir balık geliyor. Kalama yüzünden kaybetmemek lazım. <laughs> Şeref yoksun ya. <laughs> Gün batar usul usul kararır gece. <laughs> Bardaktan baş alır yağmur. <laughs> Yok, o başka bir şiirdi. Şimdi e, soldaki kamışa sardalya koydum. Taktım. Sağdaki kamışta da sülünez var. E, iki numara Saseme Çinu Ringet iğne var. İkili sörf takımı. Şu anda bir şey yok. Rüzgar sanki bir tık hafifler gibi. Ee, saat şu anda sekize on var. sekizden sonra rüzgar altı nata düşüyor diye gözüküyor. Bakalım, hala bekliyoruz. Çok güzel dalga var ama bak denizi çek. Nefis bir dalga var. Tam havasındayız. İnşallah bu gece yüzümüz güler. Obamızı e, size bir gösterelim. <laughs> Bir sürü sandalye, masa, sobamız, rüzgar önleyicimiz. Kaptan buyurun.
Ne, siz buyurun.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım? Akşam hazırlık yapıyorum. Odunlarımızı topladık. Kömürümüz var. Kamp alanımızı kurduk. Oynak beyimiz burada. <laughs> Çayımız, çayımızı demledik.
Rüzgar da hafiflerse
Rüzgar hafifledi, daha da hafifleyecek. yirmi birden sonra inşallah balıklar da vurmaya başlar diye tahmin ediyorum. Ufak bir akıntı var herhalde.
akıntı var. Bir bayağı kurşunları büyüttüm.
Ama büyüttün.
Yani iki yüz gram falan atıyorum ya şu anda.
İyi güzel abi. Yani olacak yirmi birden sonra sabah. Sabaha kadar buradayız.
Aynen ya, inşallah.
Hiçbir sıkıntı yok. Odunumuz var. Yemeğimiz var. Menümüz sağlam. Ortamımız güzel.
Balık olur olmaz artık.
O bizim için ikinci plan.
Tokuştur. <laughs>
<laughs> Bakalım hazırlığımızı bitirelim.
Şimdi akıntı çok fazla. Büyük kurşun atmama rağmen alıyor, böyle kıyıya getiriyor. Deniz yosun abi. Valla bir şeyler vurmaya başladı. Hafif böyle bir ya akıntıdan kıyıya geldi. Kurşunları biraz rüzgar kesildikten sonra ufalttım. iki yüz gram kurşun kullanıyordum. Ya küçük mırmırlar falan bızıklıyor. Ee, ya çok fazla akıntı var. Ee, sola doğru kıyıya getiriyor. Göreceğiz bakalım. Ee, ufaktan ama bir hareketlenmeler var gibi. Ya kısmet.
Hava da, hava da güzelleşti.
Hava süper. Abi rüzgar bitti tamamen.
Rüzgar güneşi bekliyormuş abi.
Yani aynen güneşi bekliyormuş. Yani drone kaldıramadık ama inşallah sabah drone kaldıracağız.
Sabah inşallah aynen drone'la çekimini yapmamız gerekiyor.
Aynen bak böyle bir kımıltı var ama e, büyük şeye kofana yattığımız sardalyada da ufak tefek kımıltılar var. Piramit kurşun.
Normalde saplanması lazım ama akıntı çok fazla. Kurşun böyle bir yuvarlanıyor olabilir. Zaten e, Yavuz şöyle, yani buradaki balık bunu aldığı zaman senin haberin olmaması gibi bir durum söz konusu değil. <laughs> O bildiğin önden <laughs> bando mızıkayla geliyor yani. Ortalığı yıka yıka geliyor. Abi deli vuruyor yani.
Havaya gel.
Hani şu kamışın şöyle to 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 diye eğildiğini, kendinden geçtiğini düşün. Büyük bir panikle koşturarak <laughs> Allah. Okan Çekiç, Çekiç'in çekimlerini yapan arkadaşımız. Ayrıyetten de e, kardeşimin Yılmaz Özdemir'in Yelemez Auto için bütün çekimlerini Yavuz yapıyor. Sağ olsun kırmadı beni. Gel dedim, böyle bir Patara'ya gideceğiz. Hem Yılmaz'ın burada arabalarını falan çektik. Hem de işte e, Yılmazlar gitti ama Yavuz gitmedi.
Aynen.
Kardeşim kaldı sabaha kadar bizimle.
Bakalım neler göreceğiz.
İnşallah senin kısmetine bakalım. Ya hiç balık tut, bak sıfır. Anladın mı? Hani tamamen balıksız da dönebiliriz. Yani oturup ona ağlayacak da değiliz. Çok dönmüşlüğümüz var. Aha. Oraya bak bakayım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Lütfen. Evet, kafalar kafalar. Lütfen kopmadan bismillah. Ee, sardalyaya geldi. Geliyor, kafa atıyor. Çok güzel kafa atıyor. Neredesin? Denize tut. Geldi. Geldi bismillah. Suya. Hadi. Hadi. Gir gir suya gir. Suya gir. Hadi. Aldım be. Allah'a çok şükür. Oh. Levreyi aldık.
Maşallah.
Levreyi aldık. Ah. Levreyi aldık.
Hayda.
Çok şükür. Evet.
Abi biraz yaklaş.
Çok şükür.
Evet abi.
Abi Allah'a çok şükür. Saat kaç bilmiyorum. on iki mi bir mi şu anda?
Bakalım.
Seninle Nuri Bilge Ceylan filmleri konuşurken bir anda vurdu.
Aynen ya. Vallahi billahi saat tam on iki elli dokuz.
Abi on iki.
elli dokuz.
Tamam, saat bir abi.
Abi bir yakından şöyle bir bakalım.
Buyurun abi.
Abi maşallah ya.
Abi Patara'dayız. Ee, Karadere plajındayız. Hiç balık e, tutamadan dönmekten korkuyorduk <laughs> ama <laughs> e, bayağı da ağır, bayağı da güzel bir hayvan.
Çok büyük ya.
Bunu bir e, ölçelim.
Evet.
Kaç santim? E, ağırlığı iyi ama yani. <laughs> Güzel bak abi. <laughs>
Evet. Dur abi fotoğrafını al.
Abi buranın balıkları böyle güzel işte. Artık da ucundaymış. Şöyle bir levrek. Kaç santim bilmiyorum ama ağırlığı sağlam, iyi ama. Sezgin Kaptan uyuyor bu arada. Bak. Sezgin Kaptan uyuyor. <laughs> Levrek mi? <laughs>
Tanıştıralım.
Evet. elli üç santim.
elli üç santim.
elli üç santim güzel bir levreğimiz var. Kofana için çelik takımımız. Sardalya. Sardalyalar çok kötüydü. Sardalyayı alıp takım üzerine yem ipiyle sarıp attık. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. <laughs> Sonrasında biz burada Nuri Bilge Ceylan filmlerinden bahsederken Yavuz kardeşimle <laughs>
Bir anda fırladın abi ha.
bir anda fırladım ama ilk vuruşunda gördüm, şey yaptım.
Evet, ben direkt hissettim.
Hisse, yani <laughs> Allah'a çok şükür ya. İyi. Devam. Şöyle bir durum.
Evet. Bu bunu da açıklayalım abi.
Bu işte şey, ee, kofana içinde bu. Çelik. Ee, şimdiye kadar akşam saat yediden beri bir fiil atıyoruz. Hiç durmadan atıyoruz. Ee, mesela sülünezlerin hepsi boş geliyor. Bu zaten hepsi şey boş dediğim yani hiç ısırılmamış. Aynen e, nasıl attıysak öyle geliyor. Hiçbir tıngırdama yoktu. Ee, artık böyle biraz moraller bozukken bu geldi. Evet şöyle bir. Evet.
Vurdu mu?
Bu güzel vurdu sanki. Çünkü bak dalga yattı artık. Bu dalga vurması değil. Hani bir mırmır olabilir. Sargoz olabilir. Ee, minekop bir bızıklayıp da sonradan yatırabilir. Bu videodaki amaç şuydu. Patara çok çok iyi bir mera. Evet mesela biz Antalya'dan geliyoruz. iki yüz elli kilometre mesafe. Ama çok iyi bir mera. Ee, bu meraya e, işte küçük balık için değil daha büyük balıklar için geliyoruz. Ha, onda da elimiz boş dönmedik. Buranın kumu e, sert.
Evet.
Bayağı arabada girebiliyor.
Araba girebiliyor.
Aynen girebiliyor. Şöyle bir sıkıntı var. Şu anda kum nemli. Bu kum çok kuru olursa ve burada rüzgar olursa e, toz gibi ve e, nefes aldırmıyor insana.
Evet.
Bayağı sıkıntılı bir durum oluyor. E, o var. Onun haricinde işte biraz böyle bir havasını yakalamak lazım. Biz bugün geldiğimizde şeydi, çok rüzgar vardı ama akşam bu saatlerde rüzgarın dineceğini işte Windy'den falan programdan görmüştük ki dindi. sekiz gibi dokuz gibi dindi. Dalgalar da biraz daha e, üstüruplu geliyor şu anda.
Evet. Kırdın abi.
Ya uyandıracağım tabii abi, balık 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 deyip duruyordu. Aa balık böyle bir ara <laughs> sonra bir daha.
Birkaç bakış yarım gülüş attı bir. Rüyada olduğunu sandı.
<laughs> Muhtemelen o sabaha karşı uyanacak, diyecek ki rüyamda balık tutmuştunuz. Ben de diyeceğim anca rüyanda tutarsın zaten biz.
Antalya sahillerinde yok balonla uğraş, lokumla uğraş. Böyle bir büyük balık çok denk gelmiyor maalesef.
Ne abi?
Abi bu taraflar daha bakir. Bildiğim kadarıyla buraya ağ falan da dökülmüyor. Bir adanın oraya dinamit atıyorlar diye duydum ama inşallah öyle bir şey yoktur. Aha, o yüzden hani buraya daha bakir, daha uzak. E, balık da haliyle büyüyor. Onun tabii e, daha bilimsel şeyleri vardır. İşte göç yollarıyla alakalı, e, zeminle, işte küçük balıklarla bilmem neyle falan alakalı detayları da vardır. Ama genel şey bence daha bakir olması, buraya işte ticari balıkçılığın daha az olması ya da hiç olmaması. Yani o konuda daha bilgisi olan arkadaşlar varsa e, yorumlara da yazarlarsa sevinirim. Beni de aydınlatsınlar. Şimdi bakalım. Evet bak alt kösteği genellikle alt, bak alt köstek gitmiş. Muhtemelen daha küçük bir şeydi balıktı. E, alt kösteği almış. Genellikle şeye gider. Alt kösteği balığı yakalar. Eğer burada e, köstekte bir zedelenme varsa, düğüm varsa ya da işte özellikle sargos falan yapar, bu bölümleri e, zedelediyse hiç üşenmeyeceğiz. Hemen kösteği değiştireceğiz. Çünkü değiştirmezsek emin olun ki o zaman ona bir büyük balık gelecek ve oradan patlayacak. Her seferinde değiştirirsiniz. Değiştirmediğinize denk geleceğine emin olabilirsiniz. sıfır otuz beşlik yasayı kullanıyorum. Az önceki balığı da otuz beşlik yasayı çıkarttı. Normalde burada sıfır kırklık falan kullanıyor da ustalarımız. Evet, şöyle gerdirdim. Daha bir şey oldu. Buna da sülnes takacağım bakalım. Yapıyorum. Burası da burada e, biraz balıkları büyük olduğu için şu ortadan çıkartıyorum. Bunu böyle katlıyorum. Daha böyle dolmamsı büyük bir şey yapacağım ki büyük balığın da dikkatini çeksin. Geriye katladım. Şimdi sarıyorum abi. Yem ipiyle. Ona gelirse <laughs> yüzü, yüzümüzü, yüzümüzü güldürür. <laughs> Ama işte o bak o vurdu mu şey yapmıyor. Sen söyle. Küçük küçük bızıklamalar değil yani o. Çünkü tabii onun olayı farklı. Onda büyük balık gelecek, ısırığını alacak, hüpleyecek yemi. Ondan sonra bakın şöyle güzel bir yem oldu. Sardım. Daha önceki videolarda sülnesi nasıl sardım falan göstermiştim. Yem şişinden buraya aktardım ve olay budur.
Döner almıştık.
Sezgin yemek yapacaktı, uyudu.
Isıtıyoruz.
Günaydın.
<laughs> Aydı aydı.
<laughs> Aydı mı sana da?
<laughs>
<laughs> Abi şimdi e, sen bir gibi, bir miydi?
on iki kırk falandı.
Ha on iki, on iki o civarlar yok ya, olur mu? Saat birde zaten balık çıktı.
Bir de balık.
Sen sen onda.
O zaman on bir, on bir kırk falandı, yok.
<laughs> Sen on bir, on bir kırk, on bir buçuk civarı uyudun. Saat birde şu arkadaş geldi.
Abi zaten şöyle bir gerçek var yani, ben uyumazsam balık gelmez. Bu teknede de böyle, de, kıyıda da böyle yani.
Bravo. Aynen.
Kaptanın uyuması lazım balığın gelemesi.
<laughs>
Korkuyorlar çünkü benden.
Ya e, ş- abi şöyle, sülünes hiç dokunmadı. Yani e, bir on on iki civarında falan böyle işte bir bir bızıkladı, tırtıkladı ama onun haricinde hep attığımız yemlerden geri geldi. Sardalya, e, şoklu sardalya çok kötüydü. Hep parçalanıyordu, dağılıyordu falan böyle. Yani bugün biraz e, hem yemin kurbanı olduk hem de şey, hani balık yemedi yani.
Ya aslında mera olarak güzel, çok çok iyi bir meradayız.
Normalde hala daha yani buradan.
Yani buradan neler neler alındı biliyoruz, arkadaşlarımız, dostlarımız da alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani yememesinin sebebi bence akşam hayvan çok gezebilecek bir ortamı vardı. Ay vardı, çok güzel avlanıyordu.
Evet, evet.
Ee, su biraz bulanık gibiydi sanki.
Hı hı.
Şimdi çok güzel. Ee, fazla olmamakla beraber. Dalga, hani su gelgitten dolayı çok yüksekti.
Evet.
Çok fazla ilerleri göremiyordun. Yani yaklaşık bir kırk elli metre mesafede geride atmak zorunda kalıyordun.
Hı hı.
O kırk elli metre mesafe denizle olan aramızı çok açtı.
Aha. Evet.
Ama e, güzel, sabırla, yılmadan çarpışmaya da ben yıldım.
Sabırla. Aynen.
Ben o, o, o ya ben şey gereği, konumum gereği.
Ben ben <laughs> ya ben sabahlamadım ben de.
<laughs>
Saat üç buçuk civarıydı. Artık ben de e,
Ama sanki bir sabah suyu yapsaymışız çok güzel olacakmış.
sabah suyu şuradan aktı. <laughs> Öyle.
<laughs> Ben videoyu çektim. Ee, o görüntüleri, e, elimde mevcut şeyleri paylaşabilirim e, sizinle de.
<laughs>
E, güzel bir senfoni eşliğinde e, balığı alınca değil mi?
Yani balığı alınca rahatladım bak. Balığı almasaydım sabah suyu yapardım abi.
<laughs> Sabah suyu yapardım. Balığı alınca şey ne rüştümü ispat ettim deyip.
<laughs> Ha, a- balığı alınca kafam rahatladı. Çünkü sıfır balıksız da video olmayacaktı böyle.
Aynen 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 keyifli oldu.
<laughs>
Güzel bir granyoz.
E, böyle güzel bir hayvan geldi yani ya.
Ya tabii şey e, gecenin en can alıcı noktası bunu göstermek için beni kaldırmaya zorlamanız oldu. <laughs> Israrla.
<laughs> Ya ama ne, niye kaldırmayayım abi?
Yani ne uykunun en tatlı balık var falan. Yani şimdi <laughs> su geliyordu.
Balığı var.
Bakın şu an yaklaşık bir otuz kırk metre deniz geride.
Evet. Evet.
Normalde buraya kadar deniz vardı. Su geliyordu yani.
Hı hı.
E, dolayısıyla atışların mesafesi ona göre hani ne kadar uzağa atsanız da atabilseniz de biraz geride kalıyordu. E, şu an güzel. Hani şurada kum dikenlerini koyup attığın zaman muhtemelen şu arkadaki dalgaların önü ile kıyı arasında güzel av yapabileceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yapılabilirdi de.
Yaparız Allah'ın izin verirse ya. Tekrar gelelim gelelim buraya.
Yapacağız yapacağız. Aynen.
Yani mesela şurası Karadere, ilerisi.
O çayın olduğu yer. Ee, bir de bu tarafa dön. Burada da ilerisi ada. Biz de böyle ortalarda kaldık bu sefer. Adayı geçince adaya daha yakın böyle birçok av yapılabilecek yerler var. Kum sert zaten. Yani buraya mesela bak çevir. Yani buraya normal sedan araç da girdi. Bizim e, dört çarpı dört de girdi. A, İlerlerde adayı geçtikten sonra hani dört çarpı dört olmadan gitmek zor tabii ki.
Evet.
Ama burada kum bayağı sert, keyifli.
Dolayısıyla burası bir Mayıs'tan sonra kapanıyor. Muhtemelen araç girişine kapanıyor.
Araç girişine kapanıyor.
Yani aracınızı orada bırakıp e, buraya gelebilirsiniz.
Sörfçüler de hiç sevmez değil mi öyle malzemelerle?
Yani sö- <laughs> yani şey de yok.
<laughs>
Hani şu arka taraf, şu, şurayı da gösterelim Yavuz istersen. Şuranın arka tarafı olduğu gibi, burası bir aslında kum dağı, kum tepesi.
Hı hı.
Arkası olduğu gibi bir krater gibi çukur. Yani oradan gelme şansınız da yok. Tesis yok, imkan yok, doğal bir ortam ama hani kamp doğa severler, macera severler gelebilirler.
Aynen.
Gördüğünüz gibi Toroslar, Beydağları mis gibi.
Tamam, artık daha da nasılsına döndü bu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar herkese tekrar selamlar, saygılar. Ee, kendinize iyi bakın. Bizden bu kadar. Ee, Patara'daydık. Şimdi bundan sonra bir yer daha kaldı aklımızda olan. Orası da tam tezat.
Tamam, evet.
Burası Antalya'nın bu noktası, batısı, orası da tam doğusu.
Batısı, orası da tam doğusu.
En son. Yani şöyle o kadar, evet ama o kadar ki yani hani e, adam şey dedi ya, hani abi şu taraf Antalya, bu taraf Mersin.
Ondan sonrası Antalya değil. <laughs>
Yani böyle.
Ya burada da aynı şekilde bakacak olursan Eşen Çayı'nın o tarafı şey.
Aha, tabii tabii aynen.
Aynen.
Şimdi Antalya'nın en batısındaydık. Bir dahaki videoda da inşallah Antalya'nın en doğusunda olacağız.
En doğusu.
Ee, kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.